Başkanım at, atmadan buraya.
Başkanım. Başkanım bir de buraya.
C H P'den belediye başkan adayı olan Nuran Altunseven'den otuz Mart yerel seçimleri değerlendirmesi. otuz Mart yerel seçimlerinde C H P'den Kütahya Belediye Başkan adayı olan Nuran Altunseven yaptığı açıklamada on yedi Aralık'ta yapılan ve yaşantımızı alt üst eden yolsuzluk ve rüşvet olayı sonrasında da ülkem adına, insanlık adına üzüntü veren otuz Mart yerel seçimleri. İnanın insanın parmakları ne klavyenin tuşlarına basmak ne de eline kalem alıp yazmak istiyor. Ama siz değerli Kütahya seçmenine gecikmeli de olsa teşekkür etmek ve bir nebze de olsun içimdekileri de sizlerle paylaşmak istedim. Seçim ittifakı söylemlerine rağmen en başta şahsıma ve partime oy veren, vermeyen tüm Kütahya seçmenine canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Seçim günü oy kullandıktan sonra basına yaptığım açıklamada adil ve sorunsuz bir seçim olmasını umut ettiğimi söylemiştim. Ne acıdır ki sorunlarla dolu, adil olmayan, şaibeli, hatta canların yok olduğu bir seçim geçirdik dedi. Tutanaklar hileli, tuvalet ve çöplerde bulunan oy pusulaları, sandık kaçırma teşebbüsünde bulunulması, elektriklerin kesilmesi sonucu Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın trafoya kedi girmiş diyerek dalga geçercesine yaptığı açıklama insanı sadece acı bir gülümsemeye teşvik ediyor. Sayın Bakan, diyelim Ankara'daki trafolara kedi girdi. Eskişehir, Hatay, İstanbul ve diğer bazı illerdeki trafolara da mı kedi girdi? Bunlar nasıl bir kediler ki seçim günü akşamını gözetleyip trafolara giriyorlar? Yoksa bu kediler örgütlü çeteler mi? Anlamak mümkün değil. Sonuçları saptırmak için özel gayretin sarf edildiği, Başbakanın çıkarlarını korumak amacıyla yapılacak ne varsa maalesef ki hepsi bu seçimlerde yapıldı. Oysa bizim bildiğimiz sandık namustur diyen Nuran Altunseven, Başbakanın yaptığı balkon konuşmasında Kur'an'ın Bakara suresiyle dalga geçen eski bakanlardan Egemen Bağış'ı görünce kızmamak elde değil. Hani siz A K P iktidarı olarak dinden bahsedip biz C H P'lileri dinsiz, imansız diye bu millete tanıtarak oy topluyorsunuz ya, Kur'an'ın suresiyle dalga geçen bakanı nasıl oluyor da hala partinizde barındırıyorsunuz? Maazallah bu hatayı C H P'nin bir milletvekili yapmış olsaydı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylemedik söz bırakmayacağınız gibi genel merkezimizde taş yağmuruna tutardınız. Yazık, çok yazık. Ayrıca Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan çirkin saldırı Başbakan'a yapılmış olsaydı kıyametler kopar, bütün televizyon kanallarında günlerce gösterilirdi. İşte ayrımcılık bir kez daha kendini göstermiş oldu. Aslında sizler sosyal medyayı susturarak, emniyet ve valilik üzerinde baskı kurarak aklanamazsınız. Baskı, yalan, entrika bir yere kadar. otuz Mart öncesi ne iseniz otuz Mart sonrası da osunuz.
Sadece biraz zaman kazandınız, hepsi bu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yolsuzlukla mücadeleyi insanlık görevi olarak görüyor, yolsuzluğu yönetmek değil, yok etmek istiyoruz. Bizler hep beraber devam edip bu baskılara karşı sonuna kadar direneceğiz. Çünkü bizler haklıyız ve onun içinde hiçbir zaman umutsuz olmayacağız açıklamasında bulundu. Nuran Altunseven belediye başkan adayı olmadan önce köşe yazarlığını bundan sonra da devam ettireceğini, köşe yazıları ile Kütahya iline hizmet etmek için ilin sorunlarını ve çözüm önerilerini dile getirmeye devam edeceğini de söyledi.